Bornova Belediyesi Personel A Ş bünyesinde iki bin on sekiz yılından beri aslında bir mücadelemiz vardı. Bu mücadele yarı zamanlı, aslında bir miktar güvencesiz arkadaşlarımızın Bornova Belediyesi Personel A Ş çatısı altında tam zamanlı çalışmaları mücadelesiydi.
Bornova Belediyesi'nin Allah nasip ederse bir Nisan tarihinden itibaren yarı zamanlı güvencesiz hiçbir arkadaşımız kalmayacak. Nokta. Etik olarak da ahlaki olarak da kesinlikle zaten doğru bulmuyorum. Herkesi tam zamanlı, güvenceli, sendikalı hale getireceğiz. Yarı zamanlı bu kurs hocalarımızın daha çok çalışmasını, daha çok vatandaşımıza kurs vermesini isteyeceğim. Çünkü artık yaşadığımız ekonomiksel sıkıntılar içerisinde insanların kendilerini gerek kültür kursları, gerek spor kursları, hani hayatın içerisinden böyle birkaç saat kopup kafalarını boşaltacakları, mutlu olacakları anları vatandaşlarımıza sunmamız lazım.
Ben orada söz vermiştim. Evet, sözümü tuttum.